Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları konusunda birkaç ayrıntıdan bahsedeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle öğretmenlerimize adil bir atama olmasını inşallah diliyoruz ki yani olması gereken de o ki bir de inşallah güzel bir atama aslında bekliyoruz. En azından bir 70 bin 80 bin atama bekliyoruz. Şimdi şunu da söyleyelim hemen. Atama olursa ortalama kontenjan ne kadar olur? Yani dağılım ne kadar olur? Bu hesaplamalar şunu söyleyelim. Genel olarak 70 bin 80 bin civarları için, yani şimdi sizler de zaten anlayacaksınız. Ortalama 60-70 bin civarında bir atama olursa ne kadar kontenjan dağılımı olur? Müzik öğretmenliğinde 400, özel eğitimde 2500, sınıf öğretmenliğinde 3000, okul öncesi öğretmenlikte 2200. Bununla birlikte İmam Hatip mesleki derslerinde 1000, ilköğretim matematikte 2500-3000, İngilizce'de 2000, matematikte 1500'lük bir kontenjan dağılımı bekleniyor. Felsefede 500, fizikte 1000, fen biliminde 1000, görsel sanatlarda 600-700, bilişim teknolojisinde 800-900, biyolojide 1000, çocuk gelişimde 600, din kültüründe 4000, Arapçada 750, Türkçede 700, Almanca'da 500, beden eğitiminde 1600, sınıf öğretmenliğinde 4000, sosyal bilgilerde 1000, Türk Dili ve Edebiyatı'nda 2000, tarihte 1000 ortalama atama kontenjanı bekleniyor 60.000 70.000 civarlarında olursa. Şu anlık durum bu. Bizler size ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.